2 ila 5 yıl arada 6'şar ay aralarla 5 yıldan sonra yılda bir kere kontrol ediyoruz hastalarımızı. Bu kontrollerde hastayla görüşmek, şikayetlerini almak, bir fizik muayene yapmaktan tutun, görüntüleme yöntemlerine kadar çok değişik tetkiklerle hastalar takip altında tutuluyor. Dolayısıyla hasta iyileştikten sonra da doktor artık onun yakasını bırakmıyor.
Bırakmıyor, takibi sürdürüyor.
Evet.
Hocam tekrarlama olasılığı var mı ya da bir göğüste görülüyorsa diğerinde görülme olasılığı nedir?
Evet, özellikle lobüler kanserlerde kanserin iki memeyi aynı anda tutma olasılığı var.
Hı hı.
Bu nedenle bir tarafta biyopsi yapıldığında ayna görüntüsü biyopsi denilen tam onun simetriği, bir tarafta görülen tümörün simetriğinden de biyopsiler alınabiliyor ya da koruyucu olarak her iki memeye cerrahi müdahale yapıldığı da söz konusu oluyor. Evet, iki taraflı oluyor.
Hı hı.
Ameliyat edildiği halde, tedavileri tamamlandığı halde yerel yineleme dediğimiz hastalığın tekrarlama olasılığı %9-10 civarında maalesef var.
Hı hı.
Ve takipler o yüzden yapılıyor.
Evet hocam, hep bayanlardan bahsediyoruz. Aslında yayının başında da söyledik. Erkeklerde görülme olasılığı da oldukça var.
Evet.
Bundan biraz bahsedebilir miyiz? Biz hep bayan hastalığı olarak çünkü biliyoruz.
Evet.
Siz böyle vakalarla da karşılaşıyorsunuzdur.
Güzel, güzel, güzel bir soru. Erkekler bu işten muaf değil.
Hı hı.
Ama hanımların yani kanser tanısı alan, meme kanseri tanısı alan insanların %98'i bayan, %2'si erkek.
Hı hı.
Erkeklerde de görülüyor. Ve maalesef erkeklerde de aynı şekilde süt kanallarından ve süt bezlerinden kaynaklanan kanserleri görmek durumundayız.
Hı hı.
Ama erkeklerde %2'lik grubu aldığı için biraz daha hanımlar ön planda gibi.
Hı hı.
Biraz daha takibi kolay olduğu için erkeklerde meme dokusu çok çok fazla değil. Burada görülebilecek bir kitleye hemen zamanında müdahale edilip tetkik edilebildiği için biraz daha çabuk tanı alıyorlar ve erken tanı olduğu için de biraz daha kolay tedavi edilebiliyorlar diye çok fazla söz etmiyoruz ama erkeklerde var.
Hı. Evet, erkeklerde o zaman tedavi yöntemleri daha kolay ve Hı hı.
Daha kolay. Onlarda bir mastektomi yapmak bir hanıma memesini almaktan çok daha kolay kabul ettiriliyor. Deri deri altına alıyorsunuz. O şekilde çok daha kolay müdahale edebiliyorsunuz ve çok yıpratıcı olmuyor.
Hı hı. Evet hocam, merak ettiğim bir başka soru da var. Türkiye'de bu meme kanserinin görülme olasılığı nedir? Siz çünkü daha önceden bir kanser derneğiyle de böyle bir yönetim kurulunda bulundunuz.
Evet.
Yani oran ne kadar yüksekte?
Şimdi Dünyada 3 ayrı grupta değerlendirilmiş meme kanserinin görülme sıklığı. Az görülen grup 100 binde 20-40 civarında olanlar. Orta derecede görülenler 40-60 grubu. 60'ın üzerinde, %80'in üzerinde görülenler de yüksek oranda görülen gruplar. Az görülen grup işte Afrika ülkeleri, az gelişmiş ülkeler, işte Asya ülkeleri az grupta sayılıyor. Japonya'da az grupta. Ama değişik teoriler atılmış niye böyle görülüyor diye. Onları tartışmanın anlamı yok şu anda. Ama Türkiye orta derecede sıklıkta görülen grupta. 100 binde 26 İzmir'de yaptığımız bir çalışmada elde ettiğimiz sonuç her 100 bin kadının 26'sında İzmir'de meme kanseri görülüyor.
Hı hı. Evet.
Bizim yaptığımız bir çalışma sonucu. Dolayısıyla biz orta derece sıklıkta görülen gruptayız.
Hı hı. Peki yaş aralığı nedir hocam? Genellikle hangi yaşlarda görülüyor?
50-69 yaş grubu sıklığın en fazla olduğu yaş.
Hı hı.
O nedenle taramaları 50-69 yaşa yoğunlaştırıyoruz.
Hı hı.
Bu şeylerde kitle taramalarında ön planda tutuluyor hala. Ama 80 yaşın üstünde de kanser görülebiliyor. 15 yaşın altında da ben şahsen gördüğüm kaç tane vakayı hatırlıyorum.
Evet.
Dolayısıyla ama o gruplarda daha az.
Hı hı. Hocam, söylediğiniz gibi gençlerde peki risk altında olanlar oluyor mu? Yani karşılaştığınız vakalar var mı?
Evet, evet.
Hı hı.
Gençlerde özellikle ailesel meme kanseri oranı biraz daha fazla.
Hı hı.
Ondan biraz bahsedeyim isterseniz. Hep onlarla ilgili sorular geliyor. BRCA 1 ve 2 geni tanımlanmış. Bu geni taşıyan insanlarda meme kanserine tutulma riski normal insanlara göre biraz daha fazla.
Hı hı.
Bunun için internetten çok rahatlıkla görebilir şeyler sayın izleyicilerimiz. Gail modeli diye bir model var. O modelde işte oradaki soruları koyuyorsunuz. 5 yıllık, 10 yıllık süreler içerisinde böyle bir riskiniz var mı yok mu onu söylüyor o model.
Hı hı.
Ama bu risk gençlerde biraz daha fazla görülüyor son yıllarda. Neden? Nedeni dediğim gibi ailesel bir takım yatkınlıkların yanında düzensiz hormon kullanmalar, bilinçsiz hormon kullanmalar ve radyasyon maalesef bunda çok etken.
Hı hı. Hı hı.
Artı gençlerimiz çok fazla stres yaşıyorlar. Olabildiğince stresten <laughs> uzak durmalarında yarar var ama Nasıl yapabilecekler bilmiyorum.
Evet.
Stresten uzak olmaları kanser riskini belki de çok çok azaltacaktır.
Hı hı. Evet hocam, bir de yaşam tarzımız da artık çok değişti. Yani eskisi gibi değiliz, beslenme alışkanlıklarımız çok değişti. Siz bilmiyorum ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Özellikle obezitenin çok fazla şeyi var. Obez insanlarda östrojen yapımı çok fazla ve östrojenin meme dokusunu uyarmasıyla maalesef kanser olasılığı çok çok yükseliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için mümkün olduğu kadar fit olmaya çalışmak, spor yapmak belki de bu konuda bizi koruyucu olacaktır. Olabildiğince de doğal gıdalarla beslenmeye çalışmak buradan verebileceğimiz en güzel mesaj olmalı.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim.
Çok değerli bilgiler verdiniz. Değerli izleyenler, bugün de Önce Sağlık programının sonuna geldik efendim. Perşembe saat 15'te görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.